Ooh, there's a feeling in the air, excitement all around. People come from everywhere. Today's the day, so stand up and shout. G G O, you got to play to win. G G O, let the games begin. You and your team keep getting better. You're good alone, but better together. G G O, you got to play to win. G G O.
Rekabet hem hücumda hem de defansta kızışıyor ancak Barefoot'un atakları Exterminator'ın hayalet uçuş savunması tarafından bozuluyor.
Önceki bölümde.
Tyrant gol atamamaktan memnun değil. on numaraya hücumdan çıkmasını emrediyor. Baskı altındaki on numara hatalar yapıyor ve gol fırsatından yararlanamıyor. Tyrant kontrolü ele alıyor ve kesin komutlarıyla Name of Devils daha güçlü hale geliyor. Barefoot için işler iyi gitmiyor. Bölüm otuz. Sakın pes etme Barefoot.
Keskin nişancı vuruşu.
Hadi Shadow.
Gol! Durum iki sıfır oldu. Kandırma yok, hile yok. Bu düzgün şut bütün oyuncuların arasından geçerek gol oldu.
Ama baba, benim neden metin direktörü olacak kadar iyi olmadığımı düşünüyorsun?
Sen yeterince iyi değilsin. Bu sana son sözüm.
Hey Isaac. Daha fazla endişe etme lütfen. Önümüzde hala bir maç var. Isaac, her zaman zorluklar karşısında çok iyi oynadığımızı biliyorsun. Bu yüzden şu an onları yakalamamız için doğru zaman değil mi?
Shawn haklı.
Isaac, sıkıntılı bir duruma düşmeden nasıl en iyi oyunumuzu çıkarabiliriz ha?
Hey, kimse durmasın. Şu anda bizim tezahüratımıza ihtiyaçları var. Hadi Barefoot, hadi. Hadi, hadi Hadi Barefoot.
Hadi Barefoot, hadi.
Miti Tyrant'a vermediğin için hala pişman mısın?
Tyrant'ın kontrolü harika. Bizim stratejimizse zaman geçirtmek. Onun ataklarına karşı koyamayız.
İlk yarının bitimine on beş dakikamız var. Çok daha güvenli bir şekilde yaklaşmalıyız. Satellite, Darkness'ı tut. Nucleus, Cracker tut. Tehlike hissettiğiniz anda topu defansa verin.
Peki ikinci yarıdaki planımız ne olacak?
Onu sonra düşüneceğiz. Şimdi en azından on beş dakika daha dayanalım. Çok sakin olmadığımı biliyorum ama bu pes edeceğim anlamına gelmez. Anlıyor musunuz beni?
Evet, bu doğru. Barefoot takımı bu kadar kolay yenilemez.
Bu, bu doğru. doğru.
Manyetik çalım!
Satellite bir kez daha muhteşem hareketini yapıyor ve hatta manyetik çalımını kullanıyor. Bu arada Darkness yaptığı hareketlere daha da uyum sağlamaya başladı. Aa! Satellite aniden dönüyor ve geri pas veriyor. Satellite bu sefer Darkness'ı tutmakla görevli. Öyle görünüyor ki Name of Devils hücuma çıkmak için Cracker ve Exterminate'i kullanacak.
Pekala Nucleus. Şimdi. Titan, onu oyalamaya çalış. Enerjisini tüketmen gerekiyor.
Doğru. Manyetik çekirdek hafızalarını zorlamamız gerekiyor.
Titan ileri gitmeye devam ediyor. Neredeyse yan çizgiye geldi. Exterminate topu alacak mı?
Top dışarı çıkarsa ve taç atışı kullanırlarsa bu daha tehlikeli.
Başka seçeneğimiz yok. Mid, ileri çık. Titan, Exterminate'i yakından takip et.
Anlaşıldı.
Evet.
Mid topu çıkarır çıkarmaz Name of Devils oyuncuları topu çalmak için hareketleniyor.
Şu anda topun bizim sahamızda olması çok daha tehlikeli, anlıyor musun? Pekala Mid, hücum.
Hücum yapamıyorsak bile topu onlardan almak zorundayız.
Mid topu alabilmek için çok uğraştı. Ama topu kaşla göz arasında ondan almayı başardılar.
Titan acele et, topu geri al.
Exterminate bir adım önde. Topla ilerlemeden şut çekiyor ve top üst kale direğine çarpıyor.
Mirror takımına karşı kullandıkları hareketleri kullanıyorlar.
Cracker geliyor ve bir kez daha şut çekiyor. Takım standartları inanılmaz yüksek. Oyuncuların her birinin kusursuz olduğunu düşünüyorum. Tyrant kasıtlı olarak üst direği hedefliyor gibi duruyor. Şu anda kesinlikle Barefoot takımıyla dalga geçiyor.
Yapma Titan, ayağa kalk ve oyna. Şu anda şut çekmesine izin veremezsin.
Falsolu gölge vuruşu.
Falsolu gölge vuruşu.
Ne?
Ne? Vay canına! Çekilen şut Titan'ın etrafında inanılmaz bir kavis çiziyor ve top gol olarak ağlarla buluşuyor. Gol! üç sıfır oldu. Falsolu gölge vuruşu hareketi gerçekten çok şaşırtıcı. Bu şut Tyrant'ın kuvvetini gösteriyor. Barefoot kaybedecek. G G O'nun bu seviyeye çıkması müthiş bir başarı.
İki şutu da üst kaleye atmasının sebebi Shadow'u bitkin düşürmekti. Sonra da kavisli bir şutla gol attılar. Bu takımdan korktuğumu itiraf etmeliyim.
Çok hızlılar. Gerçekten.
Aa, merak etme Isaac. Sadece üç gol gerideyiz. Bu bizim oynamaya alışık olduğumuz zor bir durum.
Kimse bu konuda endişe etmesin. İlk yarıda defans yapmaya devam edelim.
Doğru. Şu ana kadar iyi oynadık. Pes etmeyin.
Hmm.
Tyrant belki inanılmaz olabilir ama beni hayal kırıklığına uğratmayacağını biliyorum.
İlk yarıda fazla zaman kalmadı. Satellite şu anda topa hakim. Darkness onu büyük baskı altına almış olmalı.
Bizimle birebir oynuyorlar. Topun kontrolünü almak zorundayız.
Bu durumda risk alalım o zaman, tamam mı? Carl, Satellite'e ileri çıkmaya çalışmasını söyle.
Ama...
Ama ne? Başka seçeneğimiz yok. Kalan iki dakikayı hücum için kullanmalıyız. Bu riski almamız gerekiyor.
Biliyorum.
Satellite atak yapmak istiyor. Ancak Darkness onu gölge gibi izlerken bunu yapabilecek mi?
Hey Satellite, geç onu. Hadi Satellite.
Planımız işe yaramış olmalı. Çekirdek hafızalarının gücü azalıyor. Aferin bize.
Daha ilk yarı bitmeden hız mı kaybediyorlar?
Satellite Darkness'ı geçiyor. Maç başladığından beri bu Barefoot takımının ilk atağı.
Gölge kancası!
Aa, hayır, Satellite!
doksan bir, iyi iş çıkardın.
Çok teşekkür ederim Tyrant.
Gölge kancası.
Satellite atağa kalkmadan hakem ilk yarıyı bitiren düdüğü çalıyor. İlk yarının sonunda Name of Devils üç sıfır önde.
Satellite yaralanmış gibi görünüyor.
Bu gerçekten inanılmaz.
Hmm. Nereye gidiyorsun?
Isaac'le konuşmam gerekiyor.
Hmm.
Pekala Isaac, sorunu düzeltebilecek misin?
Sağ bacağındaki ağırlık desteği çatlamış. Onu bugün tamir edemem çocuklar.
Ne yapacağız o zaman? Ne yapmamız gerekiyor? Satellite'ın top sürmeleri olmadan onların manyetik çekirdek hafızalarını nasıl bozacağız?
Sorun değil. Genç Swift'le ben yardım edebiliriz. O bütün top sürmeleri yapabilir.
Aslında Bol amcanın teorisinin yanlış olmasından şüpheleniyorum.
Ama neden Sean?
Teorisinin ne olduğunu hala hatırlıyor musun?
Onları daha karmaşık hareketler yapmaya ve özel hareketlerini kullanmaya zorlayacaktık. Böylece manyetik çekirdek hafızalarına aşırı yüklenecekti. İkinci yarıda fiziksel güçlerini tüketmiş olacaktık. Bu son derece mantıklı bir planmış gibi geliyor aslında.
Evet, çok mantıklı doğrusu.
Şunlara bakın. İlk yarının sonunda hiç de güçsüzleşmediler. Hiçbir konuda zayıf değiller. Bunu daha yakından incelemek zorundayız.
İkinci yarıda güçsüzleşebilirler. Belki de ikinci yarının ortasında tükenirler. Yani belki...
Ha?
Sen ne düşünüyorsun?
Oo.
Hadi Isaac, sakinleşmen gerekiyor.
Üzgünüm ama sakinleşemiyorum. Kaybetmek istemiyorum. Babama ne kadar yetenekli olduğumu kanıtlamak için bu maçı almak istiyorum. Ama bu nasıl olacak bilmiyorum. Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Kaybetmek istemiyorsan kazanmayı daha çok istemelisin. Bunun için de sakinleşmen gerek.
Doğru söylüyorsun Isaac. Ne kadar telaşlı olursan düşünmen o kadar zorlaşır. Hiçbir şey düşünemezsen daha çok telaşlanırsın, daha çok endişelenirsin.
Isaac.
Isaac.
Ha? Doktor Coleman?
Babası mı?
Isaac, buraya gel. Seninle biraz konuşmak istiyorum.
Ha?
Baba ben...
Isaac, iyi iş çıkardın.
Ha?
Şu ana kadar çok iyi oynadın. Seninle gurur duyuyorum.
Ama baba şu anda üç sıfır yeniliyoruz. Bu nasıl iyi olabilir?
İyi oynayıp oynamadığını belirleyen tek şey skor değildir. Barefoot takımında Name of Devils takımında olmayan bir şey var.
Gerçekten mi? Peki neymiş o?
Canlılık.
Canlılık mı? Ne demek istiyorsun?
G G O Futbol, robot G G O oyunları tarafından oynanıyor. Bunun yapımında benim payım da var. Aslında hepsi cansız bilgisayar programları. Tyrant'ın liderliğindeki tüm futbolcular çok soğuk ve duygusuz. Ama Barefoot takımı tamamen farklı. İnanılmaz bir kararlılık ortaya koyuyorlar. Her bir G G O futbol seyircisine ne olursa olsun pes etmemenin önemini göstermiş oldular. Bunu başardılar.
Baba!
Isaac.
Vay canına, bu ne kadar dokunaklı bir tablo.
Gerçekten çok dokunaklı.
Ben bir bilim insanıyım. Hayatım boyunca diyalektik materyalizme inandım. Ama şimdi kalp atışlarını hissediyorum. Bu robotların gerçek duygu ve düşünceleri var. Bugün gerçekten olağanüstü oynadınız.
Teşekkür ederim ve rica ederim.
Doktor Coleman, G G O futbolun bir kısmını siz yaptığınıza göre size bir şey sormak istiyorum. Bizim bu maçtaki planımız manyetik çekirdek hafızalarını yormak için rakibin bize karşı sürekli hücum etmesini sağlamak.
Bu imkansız.
Ne?
Ne? İmkansız mı?
İmkansız mı?
Oyuncunun ortalama egzersiz sayısına göre manyetik çekirdek hafızasının yüklemesi artabilir. Bu demek oluyor ki futbolcu ne kadar çok çalışırsa o kadar dayanıklı olur. Gözlemlediğime göre Name of Devils oyuncularının manyetik çekirdek hafızaları tüm maç boyunca özel hareketlerini yapmalarına izin veriyor. Sınırlarını zorlayana kadar çalışıyorlar.
Sınırlarını mı?
Yani her gün yaptıkları egzersiz seviyesi en yüksek düzeye ayarlanmış olabilir mi?
Hı hı. Evet.
Her gün en yüksek seviye. Bu gerçekten zor değil mi?
Çılgınlık.
Bu da neden bu kadar güçlü olduklarını çok iyi açıklıyor.
Evet, çılgın olabilirler, kabul ediyorum ama bence haklarını yememek lazım.
Hayır Cat, bence hiçbir zaman adil bir oyun çıkarmıyorlar. Şunlara bir bak. Direktörden oyuncusuna hepsinin gözlerinden kötülük akıyor, görmüyor musun?
Tyrant'ın fiziksel ve stratejik teknikleri olağanüstü. Barefoot takımından başka bir seviyede oynuyor. Yine de Barefoot'ta Name of Davis'ta olmayan bir şey var. Bence ikisinin arasındaki fark işte bu.
Nedir o baba?
G G O futbola olan sevgileri ve fedakarlıkları, bu tutku için emek harcıyorlar. Asla pes etmiyorlar. Hiçbir zaman teslim olmuyorlar. Bu maçı kazanmalarının anahtarı bu. Isaac, bana güven. Tyrant'a ilk golü attıktan sonra her şey değişecek. İnan bana.
Ha.
Çocuklar, sanırım onları nasıl yeneceğimizi buldum.
Nasıl?
Mutlu futbolla.
Yine mi mutlu futbol?
Kazanmayı yine mi unutacağız? Ama üç gol gerideyiz.
Aslında o kadar kolay değil. Sonunda gerçek mutlu futbolun ne demek olduğunu anladım. Kendinizi maça tam olarak vermelisiniz ve oynadığınız her anın tadını çıkarmalısınız. Mutluluğun tadını çıkarın.
Bunu nasıl yapacağız?
Kendi yolunuzu bulun. Bu belki teknik olabilir, sonuç ya da strateji olabilir. Ne olursa olsun attığımız her adımın tadını çıkarmalı ve maçı kaybetmekten korkmamalıyız.
Tadını mı çıkaralım?
Sen neden bahsediyorsun? Neden bilmece gibi konuşuyorsun Isaac?
Timmy, Carl, Cat, elemelerden başlayarak bugüne dek oynadığımız her maçı düşünün lütfen. Nasıl hissediyorsunuz? Hadi deneyin.
Her, her maçı mı?
Bütün o anıları düşünürken neler hissediyorsunuz?
Geçmişe bakmak gayet iyi hissettiriyor. O maçlarda çok zorlanmıştık.
Gerçekten inanılmaz zordu.
Maçların bazılarında o kadar zorlanıyordu ki bazen kendimi kaybettiğim oluyordu.
İhtiyacımız olan duygu işte bu. Bugün bu zor mücadeleyi verme nedenimiz yarın için mutlu anıları oluşturmak.
Isaac haklı. Hadi kendimizi bu ana kaptıralım ve her saniyenin tadını çıkaralım.
Evet.
Ama üç gol gerideyiz ve karşı takım çok güçlü. İkinci yarıda onları nasıl yakalayacağız?
Olağanüstü bir şey olması lazım.
Olağanüstü şeyleri boş ver.
Barefoot'un ne kadar iyi olduğunu biliyoruz ve bunu kanıtlayacağız.
İkinci yarı başlamak üzere. Barefoot takımı sakatlanan Satellite'ın yerine Swift'i oyuna aldı. Mid tekrar forvette. İlk yarıda yoğun ataklara maruz kalmalarına rağmen ikinci yarıda hücuma yönelik oynayacaklar. Bakalım bu taktik onlara galibiyeti getirecek mi?
Hadi Mid gol atabilirsin. Barefoot kazanabilirsin. Hadi Mid gol atabilirsin. Barefoot kazanabilirsin.
Isaac'in yanına gidip ne söyledin? Oyun düzenleri değişti mi şimdi?
Bu gizli.
Hayır!
Muhteşem.
Barefoot ve Mit'i destekleyen çok insan var. Gerçekten duygulandım.
Herkese teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Mid, Nucleus, Titan, Shadow, Swift tezahüratları dinleyin. Hepsi sizin için. Onların desteğinin ve mutlu futbolun keyfini çıkarın çocuklar.
Çıkaracağız. İkinci yarı az önce başladı. Barefoot takımı Nucleus ve Swift'le atağa çıkıyor. Çok etkileyici. Swift ve Nucleus kısa bir pasla Darkness'ı geçiyor. İçeri ilerliyorlar.
Nucleus merak etme. Sadece Swift'e pas ver yeter.
Hadi devam et genç Swift.
Swift!
Cracker, Name of Devils takımının en hızlı ismi. Hız konusunda Swift'le yarışacağı benziyor. Kim daha hızlı olacak? Ah vay canına! Swift daha hızlı. Barefoot takımının gerçek silahı o.
Swift inanılmazsın.
Swift diğerlerinin yaptığı karışık ayak hareketlerini çözemeyebilir ama kesin olan bir şey var, hız konusunda çok iyi.
on üç. Neden Cracker bu kadar yavaş?
Çok üzgünüm Tyrant.
Gölge kancası!
Nükleus çok dikkatli olmak zorundasın.
<laughs> Evet, bunu daha önce Satellite'da kullandın. O yüzden şimdi işe yaramayacak.
Süper gölge kancası!
Nükleus ilk çalımda kurtuldu ama ikincisinde olmadı.
Tamam Nükleus.
Bir futbolcu ayaklarıyla düşünmeli.
Hayır.
Hayır.
Hakem faul vermedi. Name of Devils hemen atağa çıkıyor. Mit acele ediyor. Darkness Mit'in karşısında. Her iki takımın da kilit oyuncuları maçta yine karşı karşıya geliyorlar.
Darkness'ı geçmen gerekiyor.
Tamam efendim.
Devam et Tyrant. Geri düşmeyeceğiz. Şunu bilmeni istiyorum ki biz mutlu futbol oynuyoruz.
Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme.
Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme. Sakın pes etme.
Harika!
Tamam.
Hadi Mit, devam et.
Exterminate Name of Devils'ın takım kaptanı hem hücuma hem de savunmaya yardım etmekten sorumlu. Orta sahada top kullanıyor ve pas veriyor. Çok sık antrenmanlarla dünya çapında bir orta saha oyuncusu oldu. Atakları başlatmak ve rakibin kontrolündeki topu çalmak için orta sahada Cracker'la birlikte oynuyor. Mücadelesi hız, acımasızlık ve dikkat üzerine kurulu. En güçlü hareketleri inanılmaz kavisiyle falsolu gölge vuruşu ve hayalet uçuş savunması.